Antalya'da on birincisi düzenlenen Yöresel Ürünler Fuarı başladı. El emeğiyle yapılan geleneksel ürünlerin tanıtıldığı fuarda en çok ilgiyi ipek böceğine zarar vermeden ipek üretimi yapan kadınlar gördü. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar o doğa dostu üretimin detaylarını yerinden aktardı.
Sizin oraların nesi meşhur sloganıyla yola çıkan ve tam on bir yıldır kapılarını açan Yöresel Ürünler Fuarı dün ziyarete açıldı ve yaklaşık altı buçuk saatlik süre içerisinde tam kırk beş bin ziyaretçi bu alana geldi, ürünleri, standları ziyaret etti. Türkiye'nin yetmiş altı ilinden ve hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelenler var, stand açanlar var ve ürünlerini burada tanıtıyorlar. Biz de Eko dokuz standındayız. Peki burada ne tanıtılıyor? Öne çıkan ürün işte bu elimdeki kumaş. Aslında bir ipek, ipek ipliğinden elde edilen bir kumaş sürdürülebilir Yaşam Kooperatifi tarafından, yani arka planında otuz beş kadının olduğu kooperatif tarafından elde ediliyor bu kumaşlar. Canlılara zarar verilmiyor, ipek böceğine zarar verilmiyor bu kumaş, bu iplik elde edilirken. Geleneksel yöntemde nasıl oluyor? İpek böceğinin pupadan çıkmasına yaklaşık sekiz gün kala ya fırınlanıyor ya da kaynar suda ipek böceği bir anlamda öldürülüyor. Ancak burada ipek böceğinin kozadan, yani pupadan kendisinin çıkması bekleniyor. Kelebek olarak böcek çıkıp doğal yaşamına devam ettikten sonra ipek pupadan elde ediliyor ve işte bu kumaş hale geliyor dokunduktan sonra. Yurt dışına da gönderiliyor. Norveç, Kanada ve İngiltere ilk gönderilen ülkelerden birkaçı. Doğal yaşama müdahale etmeden işte bunun gibi ürünlerin elde edilmesi mutlaka çok daha sevindirici diyelim ve bu renkli fuardan sözü yeniden merkeze bırakalım.
Bülteni noktaladık. Saat başında yeniden birlikte olacağız.